Öncelikle herkese selam arkadaşlar, ben Umutcan. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. Ee, video çekmeyecektim normalde söylediğim gibi arkadaşlar ama e, bugün bir boş zamanım oldu. Ee, bu boş zamanı bari değerlendireyim, e, sizler için video çekeyim dedim. Bugün grid sisteme devam ediyoruz arkadaşlar. Belki bir sonraki derste de grid sisteme devam edeceğiz. Çünkü grid sistem gerçekten çok önemli bir konu. Hani Bootstrap'in temellerini oluşturan bir konu arkadaşlar grid sistem. Bunun için grid sisteme devam edeceğiz. Zaten bir sürü konusu var. Ee, şimdi arkadaşlar ben diğer derste herhalde medium'u anlatmışım size. Grid sistemin en kolay halini, yani e, nasıl açılır, nasıl kullanılırı anlatmışım. Bugün arkadaşlar size değişik yani media query'leri anlatacağım. Anlatacağım. Daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar e, NetBeans I D E'yi e, ben <laughs> kullanıyorum artık. Daha güzel, daha hoş, bir de daha kullanışlı. Öncelikle buradan bootstrap nokta C S S dosyamı alıyorum. Şuraya bırakıyorum. Bakın geldi. Ondan sonra min C S S'i de bırakalım. Evet. Geldi şimdi ikisi de arkadaşlar. JavaScript'i neden bırakmadım arkadaşlar? JavaScript dosyalarıyla sonra işimiz olacak. Şu anda pek işimiz yok. Ama siz yine de bootstrap nokta J S'i pardon bootstrap nokta min J S arkadaşlar body'nin içine atın kalsın. Alta gömün. Şimdi arkadaşlar bakarsanız grid options diyor. Öncelikle arkadaşlar şurada birkaç tane seçenek var. Col X S yani X small, col small, col medium ve col L G. Ben arkadaşlar bir önceki derste size col medium anlattım. Yani anlattım derken direkt nasıl yapılır falan filan. Dediğim gibi yine, e, on ikilik sistem halinde oluyor. Zaten şöyle görürsünüz. E, bin yüz yetmiş pikselin üstündeki cihazlar için arkadaşlar, e, veya tam bin yüz yetmiş piksellik cihazlar için Col L G kullanıyoruz. E, ondan sonra medium device desktoplar için, bunun bir küçük modelleri için bunu kullanıyoruz. Col medium'u. E, small device tabletler veya diğer, e, büyük telefonlar, phabletler dediğimiz telefonlar içinde Col small'u <coughs> kullanıyorum. Veya tamamen telefonların tarayıcıları için, e, Col X small'u kullanıyorum arkadaşlar. Altta, e, gördüğünüz gibi şöyle yazıyor. Bakın. Auto altmış iki seksen bir doksan yedi. Bu buna bölümü arkadaşlar hemen bakarsak, şunu bir kapatalım. Hesap makinesinden bakarsak arkadaşlar, e, neydi? bin yüz yetmiş bölü kaç arkadaşlar şu? on iki diyelim.
doksan yedi buçuk gördüğünüz gibi tam geliyor. Hani bunlar kolay, e, kend, bunlar bizim için yaptıkları arkadaşlar kolay sistemler. dokuz yüz yetmiş bölü on iki gördüğünüz seksen, seksen bire yakın. E, böyle kullanacağız arkadaşlar. Hepsini tek bir yerde kullanabiliriz. Yani şöyle, hani bu şimdi arkadaşlar neydi? Bu L G'ydi. Bakın L G ekranı. Yani large. Böyle neye düştü? Medium'a düştü. Şöyle arkadaşlar small'a düştü. Şöylelikle de gördüğünüz gibi telefon boyutlarına geldi. Bu şekilde kullanacağız biz de. Bunun için arkadaşlar e, Bootstrap dosyalarımızı dahil ettikten sonra hemen ben şöyle dersleri tutup bırakıyorum arkadaşlar. Opera'da açmayacağım bu ders. Zaten <coughs> burada zaten örnekler verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Row e, container işlemiştik arkadaşlar. Row'u işledik mi hatırlamıyorum. Yine de ben size anlatayım. Row satır demek arkadaşlar. Container'ı düzenli olarak koyduğunuz yeri e, daha düzenli hale getiriyor. Biz hemen bir container açalım. E, Zen Coding eklentisini indirebilirsiniz arkadaşlar eğer NetBeans kullanıyorsanız, gerçekten kaliteli. Şimdi e, ne yapıyorum? Bir div oluşturayım. E, div'in class'ı container olsun. Bu şu anda arkadaşlar Zen Coding eklentisi. E, Zen Coding eklentisine bakabilirsiniz internetten. Bunun içine de e, bir div ve row diyorum. Evet, oluştu. Şimdi arkadaşlar row'u bir silelim. Ve şuraya merhaba. Merhaba yazalım. Pardon. Bakın merhaba yazdırdı. Şimdi row'u koyalım arkadaşlar. Merhaba. Evet, gördüğünüz gibi daha düzenli bir hale getirdi arkadaşlar. Ayrıca ben bir C S S dosyası açacağım. Ayrı bir. Ee, buna da app nokta C S S diyeceğim. Bunu da zaten sürükleyip şimdi şöyle bir silelim. Sürükleyip arkadaşlar bırakıyorum. Evet, geldi bu da. H isminde bir, bir e, değişken oluşturacağım. Bu height'ini verecek. Height yüz piksel diyeceğim. Çünkü zaten e, width'i auto arkadaşlar. Herhalde bu ders biraz uzun sürecek ama e, yüz vereceğim. Ve belli başlı renkler oluşturacağım. Mor. E, background color purple nokta kırmızı color diyorum. Slash e, şöyle seçelim. Şu güzel bir renk. Evet, okey dedim. E, nokta mavi Color slash e, color seçelim. Evet, şöyle. üç tane de renk yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, şimdi sırasıyla bir div oluşturacağım içine. Div. Şöyle yapalım. <laughs> Şimdi div'in class'ı arkadaşlar ne olacak? Ee, Bootstrap arkadaşlar tamamen şu class sistemi üzerine kuruludur. Şimdi biz büyük device'lar için olmasını istediğimizde ne yapacağız? Buraya col L D diyeceğim. Ve bizim için bölünmüş on iki satırdan e, mesela dördünü buna atayım. dördünü buna atayım. İçine de e, içerik bir diyeyim. Bunu kopyaladım arkadaşlar. Aynısından üç tane oluşturdum bakın. İçerik üç ve içerik iki diyorum. Arkadaşlar bir boşluk atarak bunun rengini verebilirsiniz. H yüz diyoruz. Bakın. H yüz diyoruz. Ve e, hepsini çünkü height'ine yüz vereceğiz. Auto olmasını istemiyorum. Yazılım boyutunda olmasını istemiyorum. Ve renk de vereceğiz. Buna mor, mavi, kırmızı. Şimdi yeniden yüklediğimiz zaman gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi biz media query'leri kullanarak arkadaşlar bunun boyutu düştüğü anda ne olacak onu karar verelim. Mesela e, <laughs> medium'a düşünce ne olacak arkadaşlar? Bunu nasıl kullanıyoruz? Şöyle kullanıyoruz. Bakın. Col yine arkadaşlar M D Aa, kaç olsun bu? Bu sefer altı olsun. Hatta yedi olsun. Gözle görülebilir bir değer olması için. Yani col M D'ye düştüğünde bu medium device'e düştüğünde yedi olacak. Col M D iki olsun bu da. E, dokuz üç olacak bu da. Col M D M D üç. Şimdi yenilediğimiz zaman arkadaşlar bakın hiçbir fark yok. Ama şimdi iyi bakarsanız bakın şu büyük boyut arkadaşlar gittikçe küçülüyor, bu küçülüyor. <laughs> Küçül, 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 küçül. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Burada hepsi eşit. Burada gözle görülebilir bir büyüklük var. Yani şu an arkadaşlar bu boyuttaki bir tarayıcıya bu şekilde çıkacak bu. Şimdi diğer ögeleri de kullan kullanalım arkadaşlar ve size göstereyim hemen e, hangi ögeler var burada. Small düşünce var. X S'e düşünce ne olsun? Bakalım. Nerede o? Evet. Col e, small, bu üç olsun bu sefer. Bu col small beş olsun. Col small kaç kaldı? sekiz, dört olsun bu da arkadaşlar. Ve e, beyaz diyeyim şuna. Şuraya da bir nokta beyaz diyorum arkadaşlar. Color F F F vereyim. Yenileyelim. Evet, renk geldi arkadaşlar. Şimdi X small yapalım. X small'da da şöyle olsun. Col X small, bu dört olsun. Bu col X small e, kaç olsun? Bu on olsun ya da arkadaşlar. Bunlar bir olsun. Col X small bir. Şimdi bakın. Bu device seçeneğinde aynı arkadaşlar. Bakın şöyle aynı. Geliyor, küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Şu şekilde alıyor. Daha da küçülüyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde alıyor. Biraz daha küçülüyor, şu şekilde alıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki biz bunu ayarlayamaz mıyız? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer siz bir tane bırakırsanız e, hep böyle ilerler. Ama şöyle bir şey. Mesela siz col x small'a dört dediniz arkadaşlar. Şuna da dört dediniz mesela. Hepsine dört dedik. Sonra şunları sildik diyelim. Bunlar gitti. Yeniledim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu anda böyle bakın. Hep aynı boyutta oluyor arkadaşlar. Ben bunu medium'lara yapabilirdim. Medium'dan sonrakileri etkilerdi arkadaşlar. Yani hangisinden sonra yaptıysanız onu etkiliyor bu. E, grid sistemi bugün bu kadar işledik, yeter. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Farklı bir derste görüşürüz.